Hey buddy, this is Mustafa speaking. Bu videomda sizlere if clause'un Type iki cümlelerinden bahsedeceğim. Type sıfır ve Type biri anlatmıştım. Zaten bunların hepsi koşul cümleleridir ve iki kısımdan oluşur demiştim. If'li kısım, yani şart kısmı ve sonuç kısmı. Şimdi anlatacağım Type iki cümleleri unreal durumlar için kullanılır. Yani Type sıfır ve Type biri anlatmıştım. Orada durumların gerçek olduğunu vurgulamıştım sürekli. Burada da vurgulamak istediğim nokta şu. Bu cümleler kesinlikle unreal ifadelerdir. Yani varsayım cümleleridir. Örnekte inceleyelim. Milyonlarım olsaydı eğer dünyayı gezerdim. Ama maalesef benim böyle bir şansım yok. Böyle bir cümle kurmak isteseydim nasıl kurardım? If I had millions, I would travel around the world. Veya çoğu öğrencinin verdiği bir örnek vardır. Ben daha sıkı çalışsam profesör olurum oğlum. Hemen inceleyelim. If I studied harder, I would be a professor. Ya da diyelim ki sizin bir toplantınız var ve arkadaşlarınız buluşmuşlar. Hemen sizi bir aradı, dedi ki ya niye burada değilsin? Size diyeceksiniz ki şu an toplantım olmasa kesinlikle orada olurdum. Nasıl dersiniz? If I didn't have a meeting right now, I would definitely be there şeklinde cümlenizi oluşturursunuz. Ya da eğer arabam olsaydı bu kadar yolu yürümezdim şeklinde bir cümle kuracaksam yine aynı şekilde Type iki cümlelerini kullanırım. Yani if I had a car, I wouldn't walk all the way up here şeklinde cümlemi oluştururdum. Diyelim ki ben bir adamım, kadın değilim sonuçta. Eğer kadın olsaydım ya da kadın olsam kesinlikle güzel bir kadın olmazdım. Böyle bir cümle kuracaksam eğer nasıl kurarım? If I were a girl, if I were a girl or if I were a woman, I wouldn't be beautiful şeklinde cümlemi oluştururdum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey I, you, we, they, yani herhangi bir özne için were kullanımı. Peki neden? Was'ın kullanıldığı durumlarda mutlaka mevcuttur. Daha çok böyle sokak dilinde kullanılır. Yani okumuş insanlar, aydın kesim ağırlıklı olarak if I were şeklinde cümleler kurar. Bu da sizin eğitim seviyenizi de belirler. Bu yüzden if I were şeklinde cümlelerinizi oluştursanız daha iyi olacaktır. Biraz da formundan bahsetmek istiyorum. Type bir ve Type sıfır cümlelerini hatırlarsınız. Real present, yani gerçek durumlar olduğu için present simple kullanıyordum. Burada İngilizce'de yani real unreal mantığını mutlaka oturtturmanız gerekiyor. Bir cümlenin unreal olabilmesi için Type iki cümlelerinde de gördük. Bir tık past'ına alıyoruz. Present simple'ı if'li kısmında ne yapıyoruz? Past simple'a çeviriyoruz.
Sonuç kısmında ise modal varsa onun da bir past'ını alıyoruz zaten. Hemen bunu bir örnekte incelemek istiyorum. Gerçek bir durum düşünelim. Öğrenci bir sınava çalışırsa eğer geçecektir. Zeki bir öğrencidir. Çalışırsa geçecektir. Bu gerçek bir durumdur ve bunu çok sık kullanırız zaten. Nasıl oluştururuz? Type bir cümlesidir. If you study hard, yani sıkı çalışırsan you will pass the test. Sınavı geçeceksin. Bu kadar basit. Ancak tembel bir öğrenci düşünelim ve bu çocuk hiç çalışmıyor. E çalışmadığı için de geçemiyor doğal olarak. Bu durumu çalıştığını varsayarsak eğer diyeceğiz ki type iki ile if you studied hard, you would pass the test. Yani sen çalışsan geçersin. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta şurası. Burada diyorsunuz ki eğer çalışırsan, yani gerçek bir durum söz konusu. Ama burada da diyorsunuz ki eğer çalışsan, yani zaten çalışmıyorsun anlamı yatıyor burada. Yani you don't at all. Dikkat etmeniz gereken başka bir nokta ise to be'nin kullanımı. Bütün özneler için were kullanıyoruz. She were, I were, you were, hepsi için were kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi zamandaki değişimin sebebi real, unreal olması. Eğer realsa present simple, unrealsa past simple oluyor. Modal'da eğer unreal bir durumu yani type iki ile kurmak istiyorsanız will, would'a dönüşüyor. Can olsaydı could'a dönüşürdü. May olsaydı might'a dönüşürdü. Ağırlıklı olarak da would ve could kullanılır. Başka dikkat etmeniz gereken nokta ise bütün özneler için were kullanıldı. Type iki cümleleri de bu kadar. Have a nice day.